Deden ne derdi?
İster fakir ol, ister zengin, kıçın sonunda aynı yere gidecek.
Deden ne derdi?
Fakirsen kıçın yırtılır, zenginsen kıçın şişer. Önemli olan kıçının sağlam olmasıdır.
Dedeniz ne derdi?
Herkes her şeyi yapabilir ama akıllı adam kendi kıçını kurtarır.
Dayı, deden ne derdi?
Dedem derdi ki, dinleyeni olursa eşek bile gazel okurmuş.
Dedeniz ne demiş?
İyi sandığınız insanların çoğu eline imkan geçmemiş kötülerdir.
Aynen. Dayı çok komiksin.
Her şeyle dalga geçerim ama ciddiye alırsam hayatınızı mahvederim.
Amca, deden ne derdi?
Dedem derdi ki, dert sike benzer, herkes kendininkini en büyük sanırmış.
Dayı, deden ne derdi?
Dedem derdi ki, tavukla ciro yapmamış horoz, şahinle çiftleşmeyi hayal edermiş.
Amca, bize bir söz söyler misin?
Nasihat veren insanlara değil, örnek alınacak insanlara ihtiyaç vardır. Fetva veren çok olur ama takvayla yaşayan az olur.
Amca, bize bir söz söyler misin?
Şeref kraldır, şöhret piyondur. Şöhretini kaybedersen iki puan kaybedersin. Şerefini kaybedersen oyun biter.
Dayı, Mevlana ne demiş?
Allah kulundan intikamını yine kulla alır, dini irfan bilmeyen bunu kul etti sanır.
Amca, Ömer Hayyam ne demiş?
Sırtından vuran kişiye kızma, ona güvenip arkanı dönen sensin. Arkandan konuşan kişiye de darılma, onu insan yerine koyan yine sensin.
Amca, akrabalıkta vefa var mıdır?
Akrabalıkta vefa olsaydı Hazreti Yusuf Mısır pazarında satılmazdı.
Amca, deve türkü söyler mi?
Eşeği bulursa gazel bile okur.
Dayı, dünyadaki en korkunç yer neresidir?
Sessizce kendi içinde iyileşmeye çalışan bir insanın zihnidir.
Dayı, Türk Ceza Kanunu der ki fail ile mağdur aynı kişi olamaz.
Neşet Ertaş da demiş ki kendim ettim, kendim buldum.
Ben Neşet Ertaş'a inanıyorum. Dayı, bir iki kelam etmek ister misin?
Süt aldım, kaynattım, tadı bir tuhaftı. Yoğurt yapayım dedim, tutmadı. Peynir yaptım, küflendi. Hata bende sandım, meğer süt bozukmuş.
Amca, please say a word.
Rahatınız bozulmasın diye hangi doğrudan vazgeçtiyseniz o fiyata satıldınız demek.
Amca, insanlara ne söylemek istersin?
Devler de bir gün diz çöker, putlar da bir gün ağlar. Kaçış yok, er ya da geç herkes hak ettiğini bir gün bulur.
Amca, sana en çok ne dokundu?
Beni savaşarak yenemediler, yanımdaymış gibi yaptılar. Düşman olsalardı kendimi savunurdum ama dost olarak geldiler.
Ezanlarınız olsun.
Bir fiske atsan derler ki döve döve bir kadın dövdü. Bir fiske yesen derler ki kadından dayak yedi. Allah adamı kadının aklısından saklasın.
Seyfo dayının bir sözünü söyler misiniz?
Yaşamaya rağbet yok ki, herkes ölmek için fink atıyor.
Seyfo dayıdan bir söz söyler misiniz?
Kadınların duasından bile korkacaksın. Dua ederse silahını kullanamazsın. Beddua ederse aklını kullanamazsın. Yani kimseden korkmazsan bile kadından korkacaksın.
Seyfo dayının bir sözünü söyler misiniz?
Tedariksiz hacete giden domala domala taş arar tosunum.
Bir insanı nasıl tarif edersiniz?
Bir insan iki şeyle tarif edilir. Hiçbir şey yokken gösterdiği sabır ve her şeye sahipken sergilediği tavır.
Merhum dedenizden bir söz söyler misiniz?
Rahmetli dedem derdi ki, iyi dost sütyen gibidir, seni dik tutar, destekler.
Vücudun termometresi neresidir?
Hava soğukken götüm dondu, sıcakken götüm pişti dediğimize göre vücudun termometresi göttür.
Bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok. Unutma, haddinden fazla değer israftır.
Hayırlı cumalar. Bize bir söz söyler misin?
Rüzgar gülü olmaya gerek yok. Her şey başladığı yerde biter. Ebe nereye vurursa imam oraya pamuğu tıkar.
Bize bir cuma mesajı verir misiniz?
Eğilerek yükselinebilen tek makam Allah'a secde makalıdır. Hayırlı cumalar.
Keşke iyi dostlar yerine gram altın biriktirseydim.
En azından değeri artardı. Bunlar hem düştü hem sattı. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a tüm akraba ve dostlarınıza hayırlı cumalar dilerim. Fırıldak olmaya gerek yok. Her şey başladığı yerde biter. Ebe tokadı nereye atarsa imam pamuğu oraya tıkar. Erken yatan erken kalkar, körle yatan şaşı kalkar, kartal kalkar, dal salkar, çok seversen götü kalkar.
Bize ünlü bir söz söyleyebilir misiniz?
Siyahi ve asi şarkıcı Bob Marley'in çok sevdiğim bir sözü var. Bir yıldız gibi kayarım hayatından, yapabileceğin tek şey dilek tutmak olur ardından.
Bize bir cuma mesajı verir misiniz?
Sağ eliyle su içip sol eliyle faiz yiyenler ya tövbe edip iman edin ya da helak olursunuz. Kısa ve net aslan kardeşim.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücretli birinin ev alabilmesi için yüz doksan yıl çalışması gerekiyor. Aslında ekonomi iyi, hayat kısa.
Günün sözünü söyler misiniz?
Eşekle muhabbet etme küstürürsün, kırık camla geytünü silme kestirirsin.
Anlayana.
No matter how high the throne you ascend, you'll still be sitting on your own ass.
What is this arrogance? Bize bir bilge sözü söyler misiniz?
Atalarımızın dediği gibi bok altın olsaydı fakirler götsüz doğardı.
Bize bir bilge sözü söyler misiniz?
İmam gibi konuşup papaz gibi yaşama. Neysen olsun. Unutma ki sonunda pamuk var, pamuk.
Bize kışkırtıcı bir söz söyler misiniz?
Haram diye domuz eti yemeyip kul hakkını domuz gibi yiyenler ya tövbe edip iman edin ya da helak olacaksınız.
Can you tell us a bold saying?
Those who don't eat pork because it's forbidden, but then consume the rights of others like pigs, either repent and believe or you will be lost.
Bize okkalı bir söz söyler misin?
Aramazlar, sormazlar, gördükleri zaman da aa sen yaşıyor mu derler. Ben de yok ahiretten yıllık izne geldim derim.
Şampiyon Çorumspor!
Bu aslan sütü evlat adamı madam yapar.
Seni uzaylı pislik.
Şu kavun da ne kelek çıktı be.
Kelek mi? Asıl sen keleksin, beni yiyemezsin.
Aman Allah'ım.
Hoş geldiniz efendim. Çorum'u nasıl buldunuz?
Gemiyi Hıdırlık'a çektim işemek için, tezek çuvallarımı hazzetmişler.
Hanımefendi, bu hava sizi nasıl etkiledi?
Hiç umurumda değil. Ben yine de işime bakarım.
Çocuğum, öğreneceğin ilk kural şudur. Karına asla hayır deme. Sonunda yine onun dediği olacak.
Hasan emmi ile beraberiz. Saatlerdir bu kablonun ucunu bırakmıyor.
Bırakın, ne oluyor?
Hele dur bakayım. Nereye gidiyorsun? Bu kablo dedemden miras, vermem.
Çorum'a neden gelmekten kaçınıyorsunuz?
Uzay gemimi yeni indirdim. Şimdiden iki park cezası yedim ve bir de deli biri karton parçası için elli Türk lirası istedi.
Siz deli misiniz?
Değmez.